Bittiği zaman çekeyim şimdi, daha yeni başladım.
<laughs> Oğlum sen işi kaçırdın.
Anca, anca gittim aldım.
İşi kaçırdın.
Arkamda da bir hatıra kalsın, Türkiye'de seyredersin.
Semaya <laughs> Semaya varken gelsene.
Sermayenin zamanı.
Şimdi şey...
Semaya nefes.
Ben abi bir şey, bir şey söylesem bu, ben ölürsem bağlamaya başım.
Ne?
Ben ölürsem bağlamaya başım. Onu bir söylesem.
Neymiş o? Hocam.
Gülse diye arabada dedim.
Bu değil, bu değil.
Bu çok güzel bu.
O değil mi?
Bağırma dur.
O
Dur.
Hangisi?
Bak.
Nuri Sezen'in türküsü hocam bu.
Öyle mi?
Nuri Sezen Güzel'in türküsü bu.
Ha.
Çekiyor ha.
Çek.
Dedi çıktı sallama.
Kaderim böyleymiş, ağlama anam. Cemalım belendi, al kızıl kana. Dört tane yavruyu bıraktım sana. Layık mıdır felek bu ölüm bana? Ben ölürsem bağlamayın başımı, kardeşlerim diksin mezarımın taşını. Annem silsin gözlerinin yaşını, garip diye yazın mezarımın başını. Hocam yükledin üstüme bu gamı felek, onu götürmeye takatım mı var? Eller al giyinmiş, bak bayram eder. Benim kara giymem hoşa mı gider? Eller al giyinmiş, bak bayram eder. Benim Benim kara giymem hoşa mı gider? Hocam gönül viranedir, kuşlar konmuyor. Doktorlar bu derde derman olmuyor. Dünya bana zindan, gözüm görmüyor. Ah neyleyim ben bu halde işte hocam. Hocam kimse bilmez kimsenin halini. Ben de soldurdum konca gülümü. Ah hocam yürü git büktün belimi. Yürü git yoluna, hak senin olsun. Hocam bazen şad olurum, bazen perişan. İsterdim olaydım ben bir dervişan. Ama göremedim kendimde öyle bir nişan. Taşa mı çalsam, ah beni beni. Ey hocam aldanma, her gördüğün dala konma, çünkü her dal adamı çekmez. Sakın İslam'dan ayrılma, hakkı bulayım dersen. Hocam bunu sana söylemem, esas, esas kendime söylemem lazımdı.
Söyle söyle. Her, her, herkese geçerli.
Hocam, hocam bu sırlara aklım ermez, ha bu deliye fayda vermez. Ne söylesem kar eylemez, giden günler geri gelmez. Yalvarırım Mevlam sana. Kendim için söylüyorum. Ey Nurettin Hoca, burayı bir boş yer sanma. Sakın ilmi hikmetten dem vurma. Adab erkandan ayrılma. Bilip söyle huzur ile. Huzursuz kapıyı açma. Sen oraya benlik saçma. Söyle kardeş, haktan kaçma. Bilip söyle, hakkı söyle. Hakkı söylerken kellende gidiyor. Gitsin o kelle, hakkı söyle ama. Gitsin o kelle. Ölürsen şehit olursun. Ölürsen şehit olursun. Hakkı söylemekte sakın içtinab etme diyor. Bu sözlerin hepsi doğru. Söyleyene kâr etse bari. İlim yeri, irfan yeri, bilip söyle huzur ile. Hocam bir de sana kendi halimi anlatayım sana. Allah rızası. İnan, inan samimiyetimle söylüyorum.
Anlattıklarından anladım.
İnan, inan. Allah tarafını sana inan. Dur hocam daha var çok inan.
Evet.
Çok Allah razı olsun. Hocam benim halimi söyleyeyim sana. Sen daha Rabbim rıza yapacağım. İnşallah sen de o halden yoktur. Azmi dinliyorsun değil mi? Ocağın halini dinle.
Bay, bayılıyor diyor, diyor.
Ee, şimdi Azmiye öyle tabi zannediyorum ki Elif ben dedirttim herhalde.
O neredeyse bayılacak. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Benden başladım. Başkasını okudun muydu hocam? Bilmiyorum.
Bilemiyorum ama
Herhalde es esas menba suyun
fark etmez yani.
Getirme, getirme,
He.
suyun men, suyun menbaı bizden hocam bizim.
getirme. Heh.
Suyun çeşmenin başı bizim Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, elhamdülillah.
Söyleyeyim hocam kendime.
Söyle vallahi.
Yüce Allah sana ayan, günahım çok, sevabım yok.
Halimi eyleyim beyan, günahım çok, sevabım yok. Halimi eyleyim beyan, günahım çok, sevabım yok. <coughs> Gönlüm bana neler açtı, gafil olmak büyük suçtu. Ne söylesem vakit geçti, günahım çok, sevabım yok. Ne söylesem vakit geçti, günahım çok, sevabım yok. Hocam, hayat böyle geçer sandım, gafil oldum ben aldandım. Pişman oldum, Hakka döndüm, günahım çok, sevabım yok. Pişman oldum, Hakka döndüm, günahım çok, sevabım yok. Nefsim cehennemde yanar, vallahi acımam ona. Ah yazıklar olsun bana, günahım çok, sevabım yok. Ah yazıklar olsun bana, günahım çok, sevabım yok.